Burada ne yapıyorsun?
Ne?
Adamlar ipek yapıyor, kumaş yapıyor.
Branch almıyor. Şunun 1500'den aşağı düşmemesi lazım.
Biz de ev yapabilirsek işte böyle güzel gözüküyor.
Onu kontrol ediyorum.
Neyin burada bir şey mi var?
Demir pişiyor.
Şurada fırın mı var lan?
Evet.
Bende yok.
Oha. Şu an bak fırının üstündeyim.
Oha, şu an havadasın oğlum.
O bazen oluyor ya.
Değil mi?
Şu an demir pişiyor. Ben onunla uğraşıyorum 2 saat.
Başka bir şey var mı buralarda?
Şuraya anvil yapıyoruz.
Forlorn Hope. Hope.
Hadi ya.
Hı.
Forlorn Hope Yüzüklerin Efendisi mi? Bir yerde gözükmüş.
Bende gözükmüyor lan.
İşte onu bilemedim.
Bir çıkıp girsem mi ne yapsam bilemedim. Neyse. Gel branch topla branch. Bana branch lazım.
Topladım da pıtık pıtık etti 3 tane ağaç. Bıraktım.
Aa, bunlar
Ne?
Ne oldu?
nereye gitti?
Ne?
Ne oldu Ali?
Bu, sandıkların hepsi şey olmuş.
Ne olmuş?
Ne olmuş?
Burada duruyorlar.
Buradalar.
XXXX olmuş.
Yo şuradalar.
Aa, demek ki hepim oyunda
Evet, bir şey oldu demek.
Saçmalıyor evet.
lag oldu demek ki. Öyle bir
Bir laglaşma var.
ben ne yapacaktım?
Şu ağaçlardan kurtulup tarlayı şuraya taşımamız lazım.
Tarlayı yaptın sonra çitleri bir daha mı yapacaksın şimdi?
Yok tamam, oraya işte. Yani şu ağaçları Anıl nerede?
Anıl'a bir şehir gösterdim sonra eve döndüm ama
Yani.
Anıl, bu ağaçları sen uçur Bambi.
Anıl şehire mi vuruldun yoksa? Anıl onlara katılıyormuş lan düşünsenize. <laughs> Yani bu şehir müthiş, ben onlarlayım artık.
<laughs> Onlarda altın bile var falan.
Ay, siz daha ilk çağdasınız lan.
Bana altın teklif ettiler. Siz bana ne verebilirsiniz ki?
Taşı sana ver.
binalar inanılmaz güzel gözüküyor ya.
Bir sevgi verebiliriz Anıl.
Aa, Anıl ve sırtındaki aletleri.
Sevgi.
Merhaba Anıl. Ne veriyorsun bana, taş mı?
Hmm.
Benden ne istiyorsun peki?
Bir elma ver.
Bana verebilirsin Anıl taşları.
Ben alamıyorum ki, yerim yok.
Bana ver, bana ver, ben şey yapıyorum zaten.
Bir elmanı yerim.
Şeye ver şeye. Aynen Ali'ye ver. Ben alamıyorum, yerim yok.
Selamlar demek burada fırın var ya. Ben şu an ne yapıyorum peki?
Onu diyorum ya, sesi beynimi öpüyor. Sen şu an fırına kafa atıyorsun.
<laughs> Allah Allah. Ben çiteme devam edeyim. Birkaç tane topladım.
Benim telefon çalıyor.
Ulan bayağı da az toplamışım. Ben çok topladığımı düşünüyordum ya.
Anıl sen 210 taşı nasıl topladın ya?
Küt, küt,
Bir yeri bitirmeye çalıştım,
Onu
küt, küt.
bitmedi. 210 olmuş.
shift'le onu bölüp de bana 200'ünü verir misin? Alamıyorum.
Oh temiz.
Dur dur bir dakika da. Şimdi bir daha deneyeceğim, alırım şimdi. Tamam.
Aha şimdi geldi lan bana ocağın sesi.
Tamam tamam.
Ha,
Ya da rüzgar sesi mi? Bir ses geliyor kulağıma ama. Efektleri biraz açtım. Hoş oldu.
Anıl ağaçları kesecek. Gidiyordu.
Evet.
Yok et onları Anıl.
Anıl yere bir şey attı.
Ben attım
Bunlara
Şurada da
10 tane şey.
gitmeyecektim.
kümesimiz var. Burada çivi, acil o demirleri pişirmen lazım. Şuraya Ali'nin
Şu anvil yaparsam anca o zaman çivi yapabilirim ama.
Ali bildiğin
Tamam bitti işte.
Ali bildiğin <laughs> Bremen müzik açıları gibi.
Değil mi burası?
Ali o hayvanlarla nasıl yaşıyorsun sen?
Üstümde duruyorlar işte bilmiyorum.
Vurayım mı Ali?
Dur bir dakika şurada yerde.
Interesant.
Ne?
Şey bıraklar.
Vurayım mı vurmayayım mı?
Vurma 14 tane.
Rattle that rock, lose those.
Ya abi alamıyorum. 14. Bu inventory
Kötü.
Şeprakları niye yere attın ki sen?
işi çözsün. Çözsünler bu oyunda.
Niye yere attın şeprakları?
Üstümde yer almıyor. Çok yer kaplıyorlar.
Ha. Aslında aynı guild'in elemanlarının attığı şeylere direkt bakabilmesi lazım. Aa, bakabiliyormuşuz zaten. <laughs>
Demek mevsimler geliyor haftaya.
Aynen.
Ama çok hoş olur ya.
Şeyi paylaşmışlar.
Acaba
Yerler kar tutacak mı merak ettim.
bir şeyi etkileyecek mi acaba bizim? Hani üşüme müşüme de mi ekleyecekler? Burada da bir şey var herhalde, ben geçemiyorum. Ben ne alacak?
İyi de sen 5 tanesini almışsın. Ha üstünde yer yok.
Tamam, yerim yoktu.
Kızma bana.
Koy bakayım sen onu.
Tamam. Çak.
Biraz sen şu
Koydun mu? Yok yok.
Çak.
sopaları ne yaptın? Ver onları bana. Kaç tane?
Sopaları ben orada koydum ve vurdum.
Anvil'ler pişmedi.
Ali geri gel, o şeyin içine girme.
Ha onları sen mi koydun? Ben diyorum lan
Aha. Ne oldu? Ha, anvil'i koymadık. Tamam, anvil yapacağız. Bir tek anvil kaldı. Anıl ağaçlara bak. Kesemiyor musun Anıl?
Keseceğim dur.
Ha, hepsini topluyorsun önce.
Hı.
Tam
mantıklı.
Bir tohumlarımı alayım da.
nimetlerinden yararlanıyor.
Zaten fıtı fıtı etmeye başladı ağaçlar.
Ya buradaki sandıkların hepsi
Ben de bir tek şuradaki sandık şey. Sign. Diğerleri görünüyor.
ne oldu ki acaba bunlara? Şimdi kafayı yediler.
3 tane var. Ben 3 tanesini görüyorum da fırını görmüyorum.
Ben de 3 tane görüyorum. Bir tanesi kare şey olarak görüyorum.
Acaba anvil'i yapınca görebilecek miyim demirci taşını?
Buraya birisi çöp atmış.
Aha işte. Kimse çıksın ortaya. Arkasında bulaşık bırakmayın.
Şunu niye pişiremiyorum?
Yiyen, yiyen tabağını
Yeter de.
Yalnız
Lan 3,5 saat oldu, ağzını kırayım.
göle atsın.
kümes yapınca hayvanların şeyinden, dışkısından tarlama gübre yapacağım. O ince ayrıntı var bu oyunda.
Çivi geldiği an kümesi hallediyoruz zaten. Aha Anıl girdi ağaçlara.
Ama bu tarla birazcık neyse ya idare edeceğiz.
Tarlayı büyütürüz ya ileride. Ne ses çıktı lan?
Ağaç kırdı biri.
Yalnız bana nasıl geldi?
Bunu ne yapayım?
Ulan reklamdan bir kişiler beğendi şeyi var ya, görmen lazım, kahkaha attım.
Anıl odunu yerleştirebilirsin böyle. Onları yerleştirebiliyorsun. İstediğin bir köşeye.
Ama odun mu taşıyor?
Şu köşeye yerleştirebilirsin onları mesela.
Ağaçları mı taşıyor?
Ne fıtık ya, kaç oldu? 6 mı? Hay ağzını kırayım senin ben.
Ne istiyor?
Biraz daha demir pişirmem lazım.
Ulan ne sopa aldım? Kaç etti? 100 etmiştir herhalde. Alakası yok. 19. Fıtık 20. Neyse iki tane daha yaparım.
Ahmet E tuşuyla alıyorsun değil mi onları?
Selam.
Ya ömrüm ağaç ama ağaç diyorum, demir pişirmek.
Fark ediyor mu?
Smelting 51 oldu.
Çok daha hızlı oluyor E tuşuyla yapmak.
Oo, süper.
Harbi mi?
Sadece geliyorsun ağacın önüne doğru E'ye basıyorsun. Tut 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 alıyorsun. Bak mesela
İyiymiş.
Aynı mouse'a basmak gibi işte aynı.
ben şu anda E tuşuyla
Ha evet ben mouse
buradaki elmaların hepsini tak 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 topluyorum şu anda. Buradaki elmalar da bitmemiş bu arada. Kandırıyorsun.
De fıtık ediyor işte, öyle bir problem.
Güzelmiş.
Fıtık etmese sorun yok da.
Evet, ettiği zaman bırakacağım.
Fıtık. <laughs> Ha, bu neyi alıyor ya burada? Bu değil bu kümes. Neyse bundan bir şuradan devam edeyim.
Ettirmez. Tamam.
Ön taraf.
Bu arada açlıklarınıza bakın, ölmeyin.
Evet.
Bir dakika bunları yaparsam bizim sınır nerede? Sınırı aşanların uçma ihtimali vardır. Şuradan devam edeyim.
Ahmet bunların üstündeki elmaları toplamadan kırdım bence.
Topladım ben ya. En son 1-1 veriyordu.
Ha bir bir verince olmuyor diyor. Neyse kır.
Ne yapıyorsun lan?
Etrafa elma.
<laughs> Oğlum demir demir <laughs> demir sen de kafa yaptı.
Ama cinsiz, <laughs> cinsiz hareketler varmış lan.
Oğlum demir sen de kafa yaptı abi ya.
Bak
Kim? Hangi tuşmuş?
bunları atıyorsun şeyine. Sonra yapıyorsun.
Ha.
Movement kısmından.
Ne kız ha?
Movement var. Movement. Oradan koyuyorsun.
Ben göremiyorum onu, nerede ya?
Şu neymiş mesela bakayım. Bir saniye.
Anıl katlediyor ağaçları.
Bak şimdi. <laughs> Ne yapıyorum lan?
Neymiş o?
Dur dur dürbüne gelmem lazım.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Ben bence kuytu bir yere gitmemiz lazım. Abi <laughs> ne lan öyle? <laughs> Çok fenaymış. Ayakkabımı bağlıyorsan demek.
<laughs>
Anıl ne güzel açtın orayı lan.
Hı?
Bu anvil niye olmuyor ya? Bir bakayım ya.
Ne güzel atıldı ya işte.
Aha düşüyor valla.
Ben bakamıyorum anvil'e.
Düştü. Köklerini alabiliyor musun Anıl?
O neyle alınıyor?
Kökler.
Kürekle pampa. Aynı Don't Starve.
Ama o biraz gelişince sanırım çıkıyor.
Hmm.
Şuradan alayım.
O zaman ben tarlamı ekeyim ya.
Evet, tarlanı artık istediğini yapabilirsin Halit. Tarlayı büyütürüz ya. Şu arkalara bir tane daha yaparız. Belki yanına, bilemedim.
Bak, ekilebilir alan mı? İyi ekilebilir alan.
Adamlar taşıyorlar amele gibi. Yalnız iyi odun çıktı oradan ha. Gerçi onlar da çok fazla bir şey vermez ama.
Gel Anıl baba gel bak onlar için buraya. <laughs> Anıl'a baksana nasıl taşıyor. <laughs> Terliyor musun Anıl?
Hı?
<laughs> Terliyor musun taşırken?
Tabii ki.
Onun güzelliği orada işte.
Ahmet bir şey söyleyeyim mi?
Alın teri bunlar.
Ha.
Şu monumentin çizgisinin dışında kalıyor biliyor musun tarla?
Tam yanına koy Anıl.
Evet, şu sağ taraf biraz orada kalmış.
Adam içine koydu.
Vallahi bir yere koydum ama. Evet.
Tam içine koydu.
Acaba ne olacak öyle olunca?
Oradakiler uçar mı acaba?
Ben o öyle bir mantıksızlık olabileceğini düşünememiştim.
Sen bu taraftan doğru başla da.
Böyle yan yana koyacaksın ki bunu.
Ha monumenti geliştirirsek onun alanı büyüyordu zaten.
Ben yanına koyar diye düşündüm de sonra içine koyuyormuş.
Yok orada sen yukarıdan şey yapıyorsun.
Kaç etti? Bir 30 yapayım da öyle girişeyim ya.
Çekiyorsun yana doğru.
Tamam onu biliyorum da. Hani içine koyacağını düşünemedim.
Ne oluyor lan? Nasıl bir kuş?
Koyuyor ya.
O kadarını yapmışlardır diye düşündüm ama yapmamış.
Sinek sesi. Ha, ne güzel kuş sesleri geliyor buradan. Biraz efektin sesini açtım. Çok hoş oldu.
Benim bir tane kurbağa vardı. O beynimi öptüğü için.
Ben de özeneyim bari ben de.
Şu an güzel ama düzeldi. Hoş kuş sesleri geliyor. Adamlar çalışıyor ya. Kalabalık olmamız harbi iyi oldu.
Aynen ya. Hızlı hızlı çatır çatır.
Bu farkların bozulmasını bir anlamadım ama.
Kaç olduk? 27, 28,
<laughs> Al nereye koydun lan onu?
9.
Yanına işte.
Oradan şeye koyardın onu üstüne.
Üstüne koyuluyor mu?
Hı. Bak ben koydum.
Ben de göstermedi ya.
Bak ben koydum.
Ben de koymadı neden?
Göster.
Senin içine koydu.
O nasıl yapıldığını göster adama.
Orada şey var ya, kenarda açılıyor ya, yukarı aşağı sağa sola.
Tamam tamam, evet. Bastım onları.
Basılı tutuyorsun oğlum. Basılı tutup mouse'u hareket et.
Aynen. Basılı tutup mouse hareket ettirsen olur.
Aa tamam.
Onu da, ben de onu işte herhalde bir 10 saatten sonra 20 saatten sonra anladım.
<laughs> Evet, benim de geç düşmüştü.
Bak ne güzel dizdim ha Anıl. Görüyor musun? On numara oldu.
Evet.
Tohum bulmak çok zor iş ya.
Şu bir şeyleri sürekli almak, aramak <laughs> en gıcık şey ya.
Şimdi beyler size de sorayım da ben kendimden gücü falan azaltıyorum. Yeniden herbalist oluyorum.
Neydi Ali şimdi? Stats'a geliyoruz. Evet.
Aha. Stats'a geliyorsun. Oradan şimdi intellect ile willpower anladığım kadarıyla otçuluk, sağlık işlerine bakıyor. Ama Constitution kas gücü gerektiren şeylerde iş yapıyor.
Willpower'ı kapattım o zaman.
Willpower hatta kapatmayı bırak düşürebilirsin. Yani düşsün.
Ha, doğru diyorsun. Evet, bu 150'ymiş.
Ben mesela kas gücüyle uğraşmıştım.
Tıkanmış bu burada.
Onları düşürmüştüm. Şu anda onları ben yeniden açıyorum. Yükselteceğim onları.
Agility ne işe yarıyor acaba?
Agility stamina çabuğunu arttırıyor. Hem de agility ot toplarken de iş yapıyordu sanırım.
Ha, o işe yarar. Intellect bu zeka ile ilgili bir şey herhalde ama
Ha işte o da ot toplarken şey incelemek falan şeklinde.
ha, bir şeyi aramak. Onu da mı düşürsem acaba?
Ya ben şöyle söyleyeyim sana. Bir şeyleri keseceksen, bir şeyleri taşıyacaksan, bir şeyleri kürekle şey yapacaksan Strength'le Constitution'a abanacaksın.
Yani
Onlar 60-70 olsun hatta.
bizim işimiz amelelik o yüzden.
İşte benim de amellikti açmıştım onları. Şimdi kapatıyorum yeniden.
Ya benim şeyim de düşmüş bayağı ya. Burada beni sakat bıraktın. Vallahi kötürüm kaldım ben ha.
Hala mı?
Evet, şeyim düştü bayağı taşıma kapasitem.
O zaman Anıl şeyi sana verdiğim o sapanı ver de Ahmet'i bir daha vurayım şuradan.
Bakın
Yalnız ben orada uzak mesafeden atıyordum, deniyordum vuruyor mu diye. Harbi vuruyormuşum. Çok da başarılı atıyorum.
Bravo.
Şeyi geliştirmiş.
O sapan mı?
Aynen.
Taş mı atıyor onu?
Taş atıyorum.
Bir tane,
Atı öyle öldürmüştük şeyle Ali ile beraber.
tane saban yap kendine al. İşe yarıyor.
At eti mi yiyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz?
Yok, atın kemiklerini kullandık.
Rahmetli oldu anılar.
Neden?
beyler hepinize söylüyorum.
Hoşumuza gitti. Yok, atı şu monument yaparken ama şey yapıyorsun. Kemikleri kullanıyorsun o yüzden.
Willpower'ınızı düşmeye ayarlayın. Önerim.
Onun yerine diğer güçleriniz yükselsin.
Öyle yaptım ben.
Şu anda intellect'e tam karar veremedim.
O ne ki? Willpower.
Willpower'la Intellect'i düşürdüm. Diğerleri çıkışta.
O ne işe yarıyor? Willpower.
Bak willpower benim gibi otçuysan yerden ot toplama, yerden bitkilerle uğraşma, ilaç yapma. Yapmayacaksan bu işleri hiç gelişmesine gerek yok. Onun yerine gücün, kasın gelişsin daha iyi.
Evet, buraya kadar
Yani Anıl otçuluk mu yapmak istersen ırgatlık mı? Sana bağlı.
L'ye bas.
<laughs> kararını vereceğin şey o.
Aynen.
L'den statlardan seçiyor.
Ben yine Skyrim'deki gibi her şeyi yapmak isterim.
Bu oyun yaptırmıyor.
Bir şey yapamıyorsun. İzin vermiyor.
Ne olmuyor ya?
Yani şey limiti var. Puan doluyor bir yere kadar. Daha gelişmiyor ondan sonra.
Evet, bir iki şeyde uzmanlaşman gerekiyor. Vız.
O yüzdendir ki biz ırgatlığı seçtik Ahmet'le.
Güneş batıyor ardından tepelerin. Gençler.
Beyler bir şey yapmışlar biliyor musunuz? Skill cap'ı 1200'e mi arttırmışlar?
Hüzünlendim.
Kaçtı ki.
1000'di.
Hadi.
1080'di. Aha. Güzel olmuş.
Nice. Vız. Aynı sinek sürekli geçiyor yanımdan. Evet, şu ikisini de yapabilirsem çok hoş olacak. Sadece bir tanesini mi yapabilirim? Yok. Ha. Ha. Oh mis. Lan ne rüzgar çıktı arkadaş. Nedir ya?
Dur ben de açayım şu efekti bakayım.
Güzel oluyor, güzel.
Ben de zaten fullmüş lan neredeyse. Ben gerçi şu an sadece şey duyduğum için dumanlı dumanlı.
Vay be. Rah! Rah!
Tavukların sesi bizi delirtmişti.
<laughs> Tavukları pişirmişem. Al ağzını kırdığımının.
Artık birbirimize girdik Madness'la.
Artık gecenin bu saatinde. Dur Anıl'a da vurayım. Dur Anıl'ı pataklayalım.
1090 olsun.
<laughs>
Anıl otururken ağzını yüzünü dövelim Anıl'ı.
Anıl'a buradan alabilir.
Ne oturuyorsun lan, çalışsan.
<laughs>
<laughs>
Irgat. Allah öldürdün mü?
Rah!
Tam kalktı.
Rah! Kalktı şimdi o oltayı sokacak bir tarafına. <laughs> Rah!
Adam bana teklif gönderiyor.
<laughs> Sen yolladın onu.
Gelmiyor lan. Ne yapıyor?
Rah!
Evet, 90 olmak üzere.
Arazi kavgası çıkmıştı buralarda.
Tristan burada tarlasına giren
Arada Ali'nin ya.
Ali'nin tavuklarını vurmuştu.
Aynen tüfekle vurduk onları.
Buna çok sinirlenen Ali olay çıkartmış. Ağzını <laughs> kırdığımını. Sizde hangisi 90 oldu la? Ben daha 74'teyim.
Ben de şey Milita servisim 88.
Burada FPS yok ama.
Oyunda yalnız her şey artıyor ya.
Ability artıyor.
Rah.
Ability artıyor. Not, Nature lore artıyor.
Anıl ne oldu?
Ne artıyor anlamadım.
Biraz aramızda en güçsüz Anıl biliyorsunuz değil mi?
Alaparkat.
Adam sıfır karakter olduğu için
Evet başarım. İki tane
Oha.
bayılabilir.
birden başarım.
Ne güzel oturdu lan. Oo, mis.
Oha iki. Oğlum niye üç kişi bana vuruyor?
Tamam ben bitti.
Alaparküt. Rah.
Şimdi sizi izleyeceğim.
Vurun doktora. Hilleyecekmiş bizi. Sen kimsin bizi healliyor?
Sana kaç kere dedik o tavukları sokma bizim ara dizimize diye. Ağzını kırdığımının.
Yalnız vuruyorsunuz izleyemiyorum ya. Kopuyor.
<laughs> Oh kıçıma vurdu. Oh. <laughs> Demek sert seviyorsun ha?
<laughs> Ham, ham, hamburger oldu lan.
<laughs> Ne döndük ya.
<laughs> Kaç.
Kaçıyor. Biraz Anıl'a vurayım. Gel Anıl baba.
Kaçtı.
Of. Adam geri çekiliyor.
Please, mercy, I yield.
Aha lan.
Aa teslim oldu lan.
Tamam o zaman ya.
Hiçbir şey yok.
Öyle değil.
Lan!
<laughs> Lan ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Knockout oldu. Say ona kadar sayın lan.
Bir, iki, üç, dört. Oğlum nefes alıyor mu lan?
Ya, oğlum ne oldu harbi lan?
Gözleri açık gitti. Hala dövüşüyor. Ağzını kırdıklarım. Oğlum doktor öldü doktor.
Oğlum demek ki teslim olana bir tane yapıştırınca bayılıyor.
<laughs> Galiba.
Bak şu an bayılmışken çantasını çalabiliyorsun.
Şşş.
Bayıldı mı lan harbi?
Bayıldı bayıldı. Yaşıyor ya ölmedi. Yumrukla ölmez herhalde.
Dur la bir iki dua okuyayım yanında. Ha.
Dur bakayım hilleyim ben seni ne olur sana acaba? Anıl bir vurma. Hilleyim onu ben.
Vay be. Hille.
Kim iyileşecek?